Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İsrail'in bölgedeki saldırganlığının her geçen gün arttığını belirterek Türkiye'nin çelik kubbeyle ne kadar doğru bir adım attığını gösterdiğini söyledi. AK Parti'nin önceki gün düzenlenen MKYK toplantısında konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan önemli açıklamalarda bulundu. İsrail'in bölgedeki saldırganlığının her geçen gün arttığını belirterek Katar'daki hain saldırı bizim çelik kubbede ne kadar doğru adım attığımızı gösterdi. Bölgemizdeki sıcak gerilimlerin tamamı bir şekilde bizi ilgilendiriyor, tedbir almamızı gerektiriyor. Etrafımız ateş çemberiyle kuşatılmış durumda. Bu açık ve net değerlendirmesini yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan toplantıda terörsüz Türkiye süreci ve CHP'de son günlerde yaşanan parti içi krizle ilgili de konuştu. Erdoğan, CHP'deki gelişmeleri dışarıdan takip ediyoruz. Kendi içlerinde ortaya çıkan parti içi bir durum. Bizim odağımız terörsüz Türkiye ve ekonomi. Asıl gündemimiz terörsüz Türkiye sürecinin iyi yürümesi ve başarıya ulaşması. Süreçte odak kaybına müsaade edemeyiz dedi.